Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on on altı Haziran haftası çay fallarınızı yapıyorum Aslan Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Sevdiklerinizle de kendi kanallarınızda da paylaşabilirsiniz. Evet, Aslan Burcu, Aslan Burcu. Burada kendiniz bir ya dua ediyorsunuz ya sevdiklerinizin sevdikleriniz size dua ediyor. Yani ben çok dua ediyorum, dualarım duyulsun veya hani e, dileklerim kabul olsun dediğiniz bir süreç olabilir sizin için. Evet, bunu söyledim arkadaşlar. E, belki de bu dönemde özellikle kendinizi böyle yalnız hissediyorsanız, kendinizi böyle mutsuz hissediyorsanız, stresli hissediyorsanız, yalnızlıktan belki korkuyorsanız, ee, yalnız kalmaktan belki korkuyorsanız, özellikle belki de bu dönemde biraz daha e, korkularınızla yüzleşebilirsiniz. E, ya da buradaki durum e, işte hayatıma bir insan girecek mi, hayatım ne olacak diyorsanız hayatınıza bir insan girecek diyor buradaki durum. Evet, bir gözyaşınız var burada, bir sevinç gözyaşınız olsun inşallah. Ağlamışsınız gibi bir durum var. Ee, buradaki durum aslında burada bir de <laughs> karışıklık var ama bu karışıklık aslında çok da büyük bir karışıklık değil. Burada bir sevgi karışıklığı gibi, mutlu olduğunuz bir durum gibi, böyle bir telaşlı bir dönem. Bakın eliniz kolunuz sağa sola yetmeye çalışıyor, koşmaya çalışıyor. Burada üç kişiyle bir sohbetiniz var. Burada bir deveniz var arkadaşlar. Bir de ayrıyeten e, kaplumbağanız var. Dileğiniz, bir muradınızın e, yavaş da olsa, sorunlu olsa ki burada karışıklığın içinden bu kaplumbağa çıkıp geliyorsa demek ki bir karışıklık, karışıklık var, kafa karışıklığı var hayatınızda ama e, bu size belki de iyi yönde yarayacak. Hani kötünün içinde iyiliği görmek gibi bir durum. E, bu konu size iyi yönde e, fayda dokunacak diyor buradaki durum. Eğer bunu tabii ki görebilirseniz ki göreceksiniz. Hatta bir, iki, üç tane neredeyse faydası size dokunacak diyor. Evet, bir yere gideniniz, geleniniz, bir göç etme gibi bir durum. Sanki e, sevdikleriniz bir yere gidiyor da siz de böyle e, oturmuşsunuz, onlara dua ediyorsunuz. E, ben işte yalnız başıma ne yaparım, nasıl olur bu durum? E, biraz burada e, alışıyorsunuz veya bilmiyorum artık.
Böyle bir kendinizi böyle boşlukta biraz yalnız hissedebilirsiniz. Ama gel gelelim yine burada baktığımda kafanızda özellikle düşünceleriniz var. Kafanızdaki düşünceleri fazlasıyla kimseyle paylaşmak istemiyorsunuz. Bir gelen, size doğru gelen bir kişi var. Böyle size doğru isteyerek gelecek, tesadüf değil, isteyerek gelecek bir insan var. Ya bu süreçte sevdiğiniz bir insanla karşılaşabilirsiniz ya da bir daha önceden bir ilişkiniz olmuştur. O kişiyle karşılaşmak istiyorsunuz ama e, işte nasıl olur mu artık, yoksa bir bahane mi uydursam düşünüyorsunuz ama çok düşünüyorsunuz. O kişiyi çok düşünüyorsunuz. Düşündüğünüz bir şey var burada ve o kişiyi çok düşünüyorsunuz diyor burada. Evet. E, ay çok esnedim bugün arkadaşlar bütün fallarda. Niye bilmiyorum. Herhalde sıcak havadan dolayı. Bakın burada da yine karşılıklı bir insanla bir araya geleceksiniz. Ee, görüşmeniz, buluşmanız olacak. Yani bugünlerde de hani iyi yönde, hani hayatıma bir insan girecek mi diyorsanız hayatınıza bir insan girecek. Hayatınızda bir insan yoksa hayatınızda bir insan değil, hatta talipleriniz var burada. Bir değil iki tane diyebilirim. Talipleriniz var. Arkadaşlar söyleyeyim. İki tane nasibiniz, kısmetiniz var. E, iki kısmetiniz, nasibinizi değerlendirebilirseniz ikisi de sizin için çok hayırlı olacak. Hatta çok sevineceksiniz. Bir tarafa diğer tarafı bırakıp diğer tarafa bakın. Daha sakin, daha dingin, daha e, karmaşadan bir karmaşadan yaşamışsınız. Bu, e, bu karmaşadan bir çıkış, öyle bir çıkış yaşam yapmışsınız ki oh be, oh be dediğiniz, böyle bir tamam artık dediğiniz. Burada da iki kişi, bir gizemli iki kişi var. Bir şeyler düşüyor. Yani elinizden bir para çıkabilir, elinizden işte bir şey, e, yani bir para gibi gözüküyor ama e, yani harbiye çıkabilir ya da bir şey hiç e, e, almam dediğiniz bir şeyi alarak belki elinizde o an para çıkmış olur. Üç tane haber var. Üçü de çok yakın bir süreçte size gelecek. Ya burada bakın yine düşünüyorsun yani, ya bir şey okuyorsun ya telefonla uğraşıyorsun ya araştırıyorsun. Yani neyse yine üçle e, bağlantısı var. E, ondan sonra üç tane bir konu var senin kafanda ve bu konular belki üçü de birbirine aslında bağlı bir konular. E, araştırıyorsun, bakıyorsun. Burada da iki tane gizemli bir, birileri var.
Ee, belki de bu iki gizemli kişiler e, bir süre sonra sana doğru gelecekler. Bir, bakın söylemek istedikleri bir durum var ama bu gizemli insanların da sana faydası dokunacak. Komik ama gerçekten öyle. Ee, bakın burada nasip, kısmet, maddi bakımda hayırını göreceksin. Hayır göreceksin diyor burada. Yani para konusunda yardım veya destek veya bir şeyi başarmak, ödülünü almak gibi bir durum olacak. Ki burada kalabalıktan bir tür bir olay, hayatındaki bir e, yaşadığın bir dönem, bir kalabalıktan gerçekten bunun ödülünü çok güzel alacaksın. Dimdik duruyorsun her şeye rağmen, korkma diyor burada. Dimdik duruyorsun. E, çok duygusal bir dönemden olacağını da gösteriyor. Aşırı bir duygusallık olabilir üzerinde. E, bir de şunu söyleyebilirim ki belki de iki tane ailende çok sevdiğin birilerinin gidişi, bir yere gidecekler ve bu dönem seni gerçekten çok tamamıyla böyle çok duygusal ve çok da ee, e, nasıl söyleyeyim, hem çok duygusal olacaksın hem de üzüleceksin yalnız kaldığın için. İşte böyle bir durum. Bakın burada da iki tane temiz haber, yine bir duygusallık var. Çok temiz haberlerin de var yani gözüküyor. Yani gözünü kırparak böyle çaktırmadan ya birilerini seni izliyorsun ya da birileri seni çaktırmadan izleyecek. Bir yeri böyle gözünü böyle hani çaktırmadan başka yere bakıyormuş gibi yapıp gözünün altından bakılır ya veya gözüne kırpılır ya. Sen de böyle bir şey yaşayacaksın. Ee, ondan sonra. Yani gözünün birileri gözü göz temasında ya da sen birilerinin göz temasındasın. Evle ilgili özellikle çatı çıkmış, evle ilgili e, konularınız gündemde olacak. Ama bu konular gerçekten çok güzel olacak. Yani belki bir sağlık konusu olabilir. Bakın burada iki kişi fıs fıs konuşuyorlar evle ilgili yine. Mevzular, konular gündeminizde. Böyle e, konuşuyorsunuz. Ondan sonra. Ama güzel gelişmeler de var. Yok değil. Hayatında çok güzel gelişmeler var. Yani mutlu olacağın bir dönem olabilir. E, bekarsan yani hayattan öyle bir insan girecek ki böyle gerçekten kumrular gibi olacaksın. Çok seveceksin gözüküyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Ya da yani böyle çok sevdiğin, değer verdiğin bir insanla bir araya gelebilirsin. Çok senin için. Bakın üçüncü çakrada burada diyor ki zaten enerji, enerjini gerçekten güzel şeylere harca diyor. Yediğine içtiğine de bugünlerde dikkat et biraz.
Evet, bak çok bağımlılık çalıştırıyorsun. İşte ben burada boşuna o kadar söyledim söyledim. Boşuna <laughs> söylememişim. Aşırı bağımlılık çalıştırıyorsun. Ya bak burada zincirler var. Geçmişte ya çok bağımlılık çalıştırıyorsun. Bırakamıyorsun. Ya da burada e, aileye çok bağımlılık çalıştırıyorsun. Diğer e, etrafındaki sislerden, önünü göremediğinden çok korkuyorsun. Belki bulunduğun ortamdan mutsuzsun. Özgür olmak istiyorsun. Kendi hayatına doğru gitmek istiyorsun ama bırakamıyorsun. Aşırı bir bağımlılık çalıştırıyorsun. İşte yalnız başıma kalmaktan korkuyorum. Tek başıma hareket etmekten korkuyorum. Alışık olduğum bir düzeni bırakmaktan korkuyorum. Ama istiyorsun. Ama işte e, bırakamıyorsun gibi bir durum. Bu kadar olur. Burada diyor ki aslında korkma diyor. Çiçeklenen bolluk. Sen bir, bir oradan çıkabilsen, bir o zincirleri kırıp çıkabilsen, korkmasan bak diyor hayatın o kadar güzel çiçeklenen bolluk olacak. Hayatın bir anda çiçekle, çiçekler açacak. Bolluk bereket e, senin olacak diyor. Parayla ilgili konuların varsa bunları aşacaksın. Bir şeyleri başaracaksın. Başardıkça da sen başardıkça bir kurtulabilsen o geçmişinde, o korkularında, o yaşadıklarında bir bırakabilsen hayatın çok güzel olacak diyor. Korkma diyor burada. Neyle ilgili ise yalnız kalmaktan veya tek başına hareket etmekten bırakamadığın, bağımlılık çalıştırdığın konular neyse korkmamanı söylüyor burada. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.